Kar falan derken burası çok iyi temizlendi. Yalnız öyle büyüteci olan tam şu noktaya bırakılmış sinek, sivrisinek bulutunu görebilir. Şuraya bak. Kaynıyor. Saysam yüz tane var bir tane pislikten. Bu aydınlatma falanla büyüteçle çok iyi görülebilir bir şey. Şuraya bak, böyle bir namussuzluk var. Bunların hepsi G D O'lu. Hiçbiri normal değil. Bunlar dünya dışı. Kaynıyor ve zaman geçtikçe çoğalıyorlar. Şuraya bak ya. Bu şeyleri senelerdir uğraşıyorum son, sona gelmesi için. Polisi yönetiyorlar, her şeyi, belediyeyi. Buraya inanılmaz saldırılar oldu. Bu satanist topluluğu tarafından hepsi doktor veya avukat. Şu herif pisliğini bağlıyordu şuraya. Her gün her gün iki üç kocaman kablo. Nah şu satanist sabahtan akşama kadar avlıyordu it. Bunlar böyle bir şirket işte. Belediye de yanlarında, polis de yanlarında, adliye de yanlarında.